İyi misiniz?
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz bakayım? Ne bunlar? Evet. Lezzetli.
Pandemiye birebir. Onu da değerlendirip dolma yapıyoruz. Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hadi kolay gelsin. Tamam.
Bir saniye efendim. Bir geniş alalım.
Ay şöyle dur, şöyle durayım. Abi bizi bir de gel. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Zaten Türkiye, Türkiye, Türkiye'de birinci olacağız.
Bilmedikleri bir şey yok.
Ee, şimdi üretime başladık tam gaz. Üç haftalık hanımlarımıza teorik eğitim verdik.
Evet.
Hijyen eğitiminden başladık.
Tamam. Tamam. Tamam.
İşletme standartlarına kadar birçok eğitimi vermiş bulunmaktayız.
Tamam.
Evet.
Üç haftanın sonunda uygulama eğitimine geçtik.
Hı.
Pandemi kurallarına göre e, çok şükür üretime başladık.
Hı.
Her gün farklı farklı şeyler çıkarıyoruz. Turşu yapımından sirke yapımına.
Şu ne? Şu?
Karışık turşumuz.
Ne?
Burada karışık turşularımız var.
Ne var karışık? O beyaz ne?
Buna maydanoz koyduk, havuç rendeledik, beyaz lahana koyduk, karışık yaptık.
He. He.
E, rendeleyerek denedik burada da havucu doğramadan.
Hı hı. Tamam. Hı hı.
Burada karışık turşularımız var, lahana turşumuz var, karnabahar turşumuz var.
Öyle mi?
Bu da beyaz lahana.
Hı.
Burada pırasa turşumuz var, galdirikle
Bu ne?
Sezik sapı, galdirik,
karıştırdık. Üçlü karıştırdık.
Evet.
sarımsak, limon turşusu denedik.
Öyle mi?
Evet.
Hı hı, evet.
Limon turşusu.
Limon turşusu farklı olarak iki haftada e, yapılabilen bir turşu, ekşi bir tu- turşu.
Hı. Hı. Evet. Hı hı.
Evet.
Onu denemek istedik. Farklı şeyler ortaya çıkarmak istiyoruz çünkü.
Hı. Evet. Hı.
E, yöremizde bulunan bütün imkanları değerlendirerek en iyi şeyler çıkarmaya
Karnabahar var.
Evet. Bunlar da ne?
çalışıyoruz. Evet.
Evet, bu.
Evet.
O ne işe yarıyor?
Isırgan kurusu var yine kavanozlarda.
Ne işe yarıyor?
Evet.
Yapabiliyor muyuz burada kuru fasulye?
Evet.
Güzel.
Ha?
Burada devam ediyoruz. Bunlar Allah razı olsun.
Evet.
Ben bütün arkadaşlarım adına canı yürekten söylüyorum.
Evet. Biliyorum.
Sizlerin teşviğiyle, desteğiyle oluyor.
Evet. Evet.
Bakın o su şişesinden bu hale geldi.
Evet. Çok güzel.
Bu sizin başarınız aynı zamanda.
Evet. Estağfurullah.
Evet, biz de gayret ettik, devam ettik ama e, ben size gerçekten çok canı yürekten teşekkür etmek istiyorum.
Evet. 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 Sağ ol. Evet. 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 Sadece gö- görüntüsü bile yetiyor bize.
E, İçi de, içi de dışı gibi daha bile güzel, emin olun.
<laughs> Tamam mı? Evet. İçi muhteşem tabii.
Çok teşekkür.
Zaten susuz susuz yapıyordunuz.
Evet, hepsi çok
Susuz evet
Evet,
doğal
başkanım.
evet, evet.
çalışıyor.
Allah razı olsun.
Evet, sizden de.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet, evet. Sağ olun. Bir de size.
Biz kadınlar üretmeye hazırız. Siz yeter ki destek olun.
Sağ olun. Sağ olun.
E, atölyelerimizde de destekleriniz devam ediyor.
Evet, evet, evet.
O da işlerimizi büyütmede çok fayda sağlayacak bize, inanıyorum.
Çok güzel. Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel. Ve sizleri hakikaten tebrik ediyoruz canı gönülden.
Tamam. Bir saniye efendim. Bir geniş alalım. Buyurun.
Bizim amacımız Ordu'ya bu hanımlarımızın yaptığı yemekleri yemek için gelecekler özellikle. Yani burada e, özel yemekler geliştiriyoruz. Geçmişin becerilerini e, ve aynı zamanda damak zevkini e, gelecekle buluşturuyoruz. Bunun için özel bir program uyguluyoruz. Gıda mühendislerimiz var, E, aynı zamanda gıda uzmanlarımız var. Burada e, bizim kendi ürettiğimiz doğal besinlerle bunları üretecekler. Biraz önce Figen Hanım'ın şeylerini gördük. E, elma sirkesini gördük. Diğer çalışmalar, turşuların burada envai türlü e, ürünlerini görüyoruz. E, turşularımız, reçellerimiz, e, sabah kahvaltılarımızla beraber harikulade bir ortam oluyor. Şimdi tabii diyelim ki bir misafir burada yedi gün kaldığı zaman yedi ayrı yemeği yiyecek öğlende. yedi ayrı akşam yemeğini yiyecek. Daha sonra buranın tiryakisi olacaklar. Ve e, böylece hanımlarımız hem üretecekler hem bunu e, katma değeri yüksek yemeklere döndürecekler. Dolayısıyla bir gastronomi merkezi haline getiriyoruz. Bir tarafta plajıyla, kano parkıyla, doğal güzellikleriyle bir tabiat harikası. Aynı zamanda becerikleriyle de birlikte bir e, turizm çekim merkezi olacak e, gıda ürünleri açısından. Yöresel ürünler olması bakımından da e, ekolojik bir dengeyi oluşturmuş oluyoruz. Kendi topraklarımızda, kendi oksijenimizde, kendi havamızla oluşturduğumuz ürünlerle ekonomiye katkıda bulunacağız. Ve Ordu dünyada hakikaten parmakla gösterilen bir e, il olacak böylece.
Ne böyle alayım.